Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bugün Brawl Stars serilerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an olarak iki kişi oynayacağız. Can da gelecek arkadaşlar. Tabii ki de sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi. Davet ettim, şu an maça girmiş. Şimdi davet ettim. Birazdan geleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar buradan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İdimi paylaştım. YouTube, kendi YouTube hesabımda YouTube Shorts'ta paylaştım. Gelebilirsiniz. İsteyen gelebilir. Ve Can geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikimiz birlikte oynayacağız bugün. Hangi etkinliğe katılsak diyelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Ne diyeyim arkadaşlar? Hemen çift hesaplaşmayı seçelim bence. İyi olur. Arkadaşlar hangi savaşçıyı seçeyim diyeyim Can'a yani. Bu arkadaşımızın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Roblox Can yazarsanız çıkar arkadaşlar. Kanalına abone olup like atmayı da unutmayın. Şu an olarak girmiş bulunmaktayız. Bibi'yi seçelim. Bibi'yi seç dedi. Evet arkadaşlar. Benle oynamak isteyenlere yine kod gösteriyorum. Şurada U2 büyük harflerle U2 J9 2Q YGU. Bu savaş şeyleri seçerek oynayabilirsiniz. Abi ben Tara'yı önereyim Can'a. Can Tara'yı seç bence. Güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu maçımıza başlıyoruz. Uzun zaman video gelmiyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı oldu. 5 gün oldu. Haftadan haftaya video çekeceğim. Haftada 2-3 video çekebilirim maalesef arkadaşlar. Haftada bir iki video da çekebilirim. Bilmiyorum arkadaşlar, fark etmez. Bu arada Brawl Stars'ta arkadaşlar çok nadir yani. Niye bu çift hesaplaşmaya çok az kişi giriyor? Bak zor şu an bulundu arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Can'la birlikte oynuyoruz. Can'la da çok oynamışlığımız var. Onun da kanalına kesinlikle abone olun. Bir senedir tanıdığım bir arkadaşım. Yeni bir senemiz olacak. Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın canlar. Hepiniz cansınız. Evet başladık arkadaşlar. Burada iki kutumuz var. Hemen olarak vuralım. Oh çok iyi. Evet Can çok iyisin. Tebrik ederim. Yenilsek de kusura bakma demene gerek yok. Zaten oyunun kuralı bu. Yenilsek de yenilmesek de insanlık hali arkadaşlar. Eğer yani bir kişi yüzünden yenilirseniz ne yapsınlar? İnsanlık hali. Siz de yeniliyorsunuz. Ya oyunun en pro kişisi yeniliyor Can. Kusura bakma demene gerek yok, tamam mı kanka? Yani oyunun en kötü kişisi yeniliyor arkadaşlar. Siz düşünün. Biz mi yenilmeyeceğiz? Allah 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 Allah, geberdik. Neyse. Sıkıştı bir şey mi? Bizim adam sıkıştı abi. Bizim adam sıkıştı. Kaç Can, kaç Can. Can bak o çimde de pusan olur bak. 5, 4 hadi doğ ya, doğ ya. 3, 2, 1. Ya siz kime çatıyorsunuz? Dur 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 dur. Ben yaktım çıranızı şimdi sizin. Sen kime çatıyorsun? Sen kime çatıyorsun? He? Allah abi arkadaşlar kaçmamız lazım. Çünkü adamlar, benim adamım ölmüş bulunmakta. Şu bak şu Allah'ın Allah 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 Allah, gittik gittik gittik. Arkadaşlar ikisi birden sıkıştırdı. Kusura bakmayın. Ben en azından da kusura bakmayın yazayım ben Can'ı. Çünkü benim hatamdı. Ne yazayım arkadaşlar? Kusura bakma yazalım. Oyunumuz takılıyor demeyelim. Ay yalan olur.
Savaşçı seçelim arkadaşlar. Savaşçı olarak ben El Primo'yu alacağım. El Primo'yu almayı düşünüyorum. Onu arkadaşımıza da savaşçı önerirsek bence Frank alabilir arkadaşlar. Ya da dur bir dakika, Edgar alabilsin. Edgar'ı önerdim arkadaşımıza ya da Edgar'ı seçsin diye düşünüyorum. Ya da Mortis'le oynasın. Hadi sorun yok arkadaşlar. İstediğin savaşçıyı oynayabilirsin kanka. Ben seni zorlamıyorum. Yanlış anlama. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan saniyenizi ayırın. Soru cevap videosu yapacağım arkadaşlar. Soru cevap videosu yapacağım. Yorumlarıma yazabilirsiniz soru cevap videosu yaptığımda. Abi nerelisin? Abi mesela nerede yaşıyorsun? Böyle soru cevap videomuz gelecek. Ama lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. 50 abonede dediğim gibi çekilişimiz var. Cidden çok iyi bir çekilişimiz var arkadaşlar. Ben size sunarım. Dediğim gibi <laughs> Can'a bak Can. Hadi bakalım Can, alırız biz bu maçları. Bak El Primo bak. Arkadaşlar Can arkadaşınız bu arada Edgar'la çok iyi oynuyor. Yani tavsiye ederim. Abi biz sıkıştık arkadaşlar. Şu an takımlar birbirine girdi. Bizim Can da ah tamam. Aferin Can. Helalsin. Allah dur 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 dur. Abi herkes bizi sıkıştırıyor. Arkadaşlar ben şu kuralı anlamıyorum. Bak mesela herkes bizi sıkıştırma isteği niye duyuyor? Mesela arkadaşlar bunu anlamadım. Bu çocuk bu arada bizi gördü. İkisine birden ulti göstermez gitti. Can gitti arkadaşlar. Şimdi biz burada bir pusalım. O bizi gördü büyük bir ihtimal ama. Tamam kaç abi. El Primo. El Primo yapma yapma. El Primo zıpla zıpla. Ah be. Neyse önemli değil arkadaşlar. Kalan takım sayısı 2'ymiş zaten ama gene de kupa kazanamadık. Kötü oldu. Kötü oldu. Arkadaşlar o zaman hemen olarak savaşçımızı seçelim. Abi ben Rico'yu mu seçsek? Rico olacağını sanmıyorum. Ben Ames'i seçeyim arkadaşlar. Ames'le de iyi oynuyorum. Tamam Can. Görüşürüz. İyi oyundu diyelim arkadaşlar. Tabii ki çok iyi oynadı. Tamam diyelim. Görüşürüz. Hadi bay bay arkadaşlar. Şu an Can'a da dedik görüşürüz diye ayrıldık takımımızdan. Hemen olarak arkadaşlar. Bunlara katıl. Stick. Oo abi bunlar birebir hesaplaşma yapıyorlar arkadaşlar. Takım dolmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 kişiler arkadaşlar. Şu an olarak 12 kişi. Tek hesaplaşma yapıyor. Hemen ödülümüz gelmiş herhalde. Teklif mi? Günlük hediyemiz gelmiş. Hemen günlük hediyemizi alalım. 5 kredi taramıza geldi arkadaşlar. Soru cevap videosu yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara yazın. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. İstediğiniz yani merak ettiğiniz sorular varsa onları sorabilirsiniz. Hiç sorun olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu da bizim bir arkadaşımızın hesabı herhalde. Aynen öyle. Tüm savaşçılar var arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada birileri bir tane benim mahalleden, bizim mahalleden takip eden bir çocuk varmış. Bizim o evimizin yanındaki binadaki çocuk dedi ki abi dedi en çok kupa kastığın karakterler ne? Ben de hemen size en çok kupa kastığım karakterleri biraz bir anlatayım, özet geçeyim.
Arkadaşlar şimdi ilk olarak ben en çok Leon'laydım. Yani Leon yeni geldiğinde arkadaşlar kostümü hemen normal Leon'du, böyle normal bir Leon'umuz vardı. Sonra kostüm sonra çıktı arkadaşlar. Leon'la aşırı derecede kupa kastık ve gördüğünüz gibi burada bayağı özellikleri var arkadaşlar. Bakın burada bir sürü özelliklerini yaptık arkadaşlar. Özellikleri çıktı. Şu efsaneviden çıkmış olabilir arkadaşlar. Leon'la arkadaşlar çok savaş yendi. İlk aldığımdan beri Leon'la en azından yani bir seneden yani 2-3 aydan fazla oynuyorum Leon'la. Arkadaşlar El Primo'ya gelirsek El Primo niye bu Leon'dan fazla diyen arkadaşımız olmuş. Arkadaşlar niye Leon'dan fazla? Arkadaşlar ben aşamalı maçlarda Leon'um 9 seviye değildi. El Primo'm 9 seviyeydi. O yüzden El Primo ile de maç yapa yapa arkadaşlar şey yaptık. El Primo Frank de arkadaşlar aynı aşamalıda da maç kazandık ve kostümü ben çok kişiyi öldürdüm Frank'le. Bir maç girelim. Knockout'a girelim arkadaşlar. Sizi kırmayayım arkadaşlar. Çünkü bayağı iyi oynadığım bir savaşçı Frank arkadaşlar. Frank'i tavsiyemi Frank mıdır Frank midir arkadaşlar bilmiyorum ama tavsiye ederim. Güzel savaşçı tabii ki de. Ben bayılıyorum abi. Çok seviyorum. <clears throat> Evet başladık sayılır herhalde. Bu Edgar'ın olması biraz bizim için bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Edgar'ın olması beni hiç sevmiyorum mesela. Abi atmayın. Abi yapmayın. Abi. Edgar gel Edgar. <laughs> Allah ne oldu, internet gitti. Abicim internet gitti. Az kaldı ölüyordum var ya. Türk Telekom'a sövüyordum. Tövbe. Sövdürtecek internet kendilerini arkadaşlar. Bizim daha takımdaki Dynamike gitmiş sanki ya. Allah Allah, benim niye canım gidiyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Gel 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 gel. Kaçıyorsun ha, kaçıyorsun ha. E ben ultiyi kullansam bitmedi mi işin? Kaçıyorsun işte öküz korkan Allah'ın malı. Ya ne korkak bir herifsin. Leon adamsın lan. Leon adamsın. Leon şunu da al. Şunu da al. Aferin Leon. Arkadaşlar Leon'u tebrik ediyoruz yani. Güzeldin Leon. Aa şeyimiz de bitti ya lan. Neyse önemli değil. Ya oyna lan oyna. Geri zekalı oynasana Allah'ın malı ya. Oğlum bak git la, bak şu Edgar'ın da şu şeyini sevmiyorum. Geç öldü arkadaşlar. Öleceğim zannettim ama. La bot oynuyor arkadaşlar şu an bunu ya. Allah'ım ya. La ben bu kimi yollayacağım. La. Ya Dynamike Allah aşkına sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ultim boşa gitti biliyor musun? Çivilerden sapasağlam, sağlıklı sıhhatli geçersek. Ya adamsın lan Leon. Adamsın arkadaşlar bu arada çok güzel oynuyoruz. Güzel oynarız. Tebrik ederim sizi arkadaşlar. Çok canım tebrik ederim. Evet sizler gezi geldi. Bir gece hep klasik arkadaşlar. Ender çıkıyor. Alıştık biz bunlara. Can gideceğim demişsin ama şu an hala şey katılmaya çalışıyorum ama izin vermiyor şerefsizler ya.
Davetimi niye reddediyorsun? Ha, Allah seni ne yapmasın ya. Lan ben seni davet ediyordum lan şerefsiz Mert. Tövbe estağfurullah. Ben bunu YouTube hesabımı şey yapamadım herhalde. Arkadaşlar Colt'la da güzel oynarım. Ama o da tek hesaplaşmada Colt'la güzel oynarım. Bakalım mega kumbaramıza yarın herhalde açılıyor mega kumbaramız arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet. 17 kulüp zaferi sonra mega kutumuz da geliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son gaz baba. Salla salla. Gülüm balım canım. Amanını yandım ben sana yandım. Hadi bakalım arkadaşlar. Of abi elmastık değil mi biz? Yanımdaki adam mı da elmas? Yok tek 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 gerideydik ya arkadaşlar. Nasıl unuturum ya. Bu arada Colt'la da iyi oynarım abi. Yani mesela arkadaşlar şu an olarak benim en iyi oynadığım savaşçı Barley'dir arkadaşlar. Yani şimdi diyeceksiniz abi nasıl, abi nasıl oluyor? Sen nasıl Barley ile iyi oynayabiliyorsun? Dayı sen de kaçıyorsun. Ya nereye ulti gönderiyorsun? Nereye ulti Abi öleceğimi biliyordum zaten. Allah'ın belası şerefsiz pezevenk. Tövbe estağfurullah abi şimdi küfür de ettiriyorlar adamı ya. Küfür etmeyin, küfür etmeyin yazıyorsunuz da anasını satayım. Kim böyle sinirlenir de bir şey demez. Neyse arkadaşlar ben Barley ile de çok iyi oynadığım için Barley'i alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada Colgate'le Edgar'ın şeyini biliyorsunuz değil mi? Colgate nerede? Bu ikisi var ya bak, bu ikisi öpüşüyorlardı anasını satayım. Bunun filmini izleyin bak. Abi onun filmini, abi bu niye tek savaşıyorsun Can, birlikte savaşsaydık kanka. Video çektiğim herhalde tek savaşmak istiyor arkadaşlar. Neyse kimsenin özüne hakkına karışamayız. Ne yapmak isterse yapsın, ben karışamam. Evet arkadaşlar iyi oynarım. Çok iyi oynarım. Ananı avradını efsanevi. Aa bak sen. Abi ben bunu çok rahat alırım ya. Vallahi ben bunu alırım ya. Abi biri bile isabet etmedi daha. Ablam ablam sen nereye geleceksin? Sen nereye geleceksin? Yavaşlatırım öyle. Aa bak görüyorsunuz mu arkadaşlar? Adamların canını öldürüyorum. El Primo ile yapsaydım giderdi bak mesela. Oğlum o uca gitmiş. Ya kaçma oğlum, ultimi boşuna mı kullan? <laughs> Arkadaşlar dedim ben size. Vallahi iyi oynuyorum diye dedim abi ben takar. Gel gel sıra sende mi gel. Gel oğlum gel oğlum kaçma lan. Hoppa ikinci leşimizi de aldık arkadaşlar. Bayağı vurdu da canım da azaldı. Ben Barley ile iyi oynarım. Şu an bir şey diyeyim mi? Herkes benimle VS gelsin. Barley ile hepinize tek atarım. Ama o da Barley VS Barley. Sizin Barley oynayış şeklinize bağlı. Abi sohbete daldık. Hayvan gibi sıktı şerefsiz. Neyse en azından çok iyiyim. Ona ne avradını lan? 4 leş aldık. 2 leş mi aldık? 2 leş iyidir. Reddediyor şerefsiz. Şerefsiz Allah seni belanı versin. Neyse arkadaşlar yine Barley ile bir maç girelim. Sonra çift ya da çift hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Çift hesaplaşmaya girdik. Gördüğünüz gibi hangi savaşçı gelirse Fatih. Allah Fatih ne diye diyorum ben, Fatih Terim diyecektim ha. Fatih Terim ne alaka diyeceksiniz arkadaşlar. Vallahi garip kaçtı ağzımdan ne bileyim.
Bizim takımdaki mala benziyor arkadaşlar. Bilmiyorum, embesil bir mal bebeğe benziyor. Al lan o kutuyu. Al. Allah'ın embesil malı. İnek ya, inekli yayla. Arkadaşlar amlı yaylayı biliyor musunuz mu? <laughs> Neyse abi şimdi şey yapmayalım da yani. La siz nereye geliyorsunuz? Barley'i ağzınızı edeceğim, ağlayacağınız ama ha, abi Edgar sıkıntı. Barley'in yanında arkadaşlar Edgar kesinlikle sıkıntı. Uf, ölüyordum. Cidden ölüyordum. Lan Titan'ın maksimum. Gel buraya. Kaçma lan. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Nasıl da can götürdüm bak bak. Ya sen nereye geliyorsun? Oğlum Brawl Stars, Brawl Prasman dinlemeyeceksin. Atacaksın sana böyle şeyler ha. Brawl pası varmış bebeğin. Ya siz nereye geliyorsunuz? Nereye geleceksin sen? Al mal abi bunlar mal ya gelip duruyor. Bak adam bizim adam öldürdü büyük bir ihtimal. Adamsın. Bir takımı dahil edin. Aferin lan. Gerizekalı zehirde ölecek şimdi, ben demiyorum bir şey sana ya. Arkadaşlar bu çimde benim için pusmak da bir zevke benziyor. Pusarak çünkü daha çok iş hallediyorum. Oo şöyle gölete atalım, şişe atalım bakın. Gölete atıyorum abi, gölde şişsin. Bir dakika bir şey mi oldu? Yok. Titanic Maximus da biri öldürdü. Biri de Titanic Maximus'u öldürdü. Abi bunlar nerede bu adamlar? Bu adamlar nerede? Sen niye burada duruyorsun ağacın arkasında? Ha, bu şerefsiz var değil mi? Bak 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 şurada da biri var. Şurada da biri var. Lan mesaj gelme. Ya başlayacağım ama sizin mesajınıza. Ha! Lan oğlum ya. Ya Allah'ım arkadaşlar böyle kötü bir şey görmedim ben. Ciddi böyle kötü bir şey görmedim. Mesaj gelip duruyor ya. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.